Herkese merhaba. Bugün sahilden topladığım lodos dallarını kullanarak bir yılbaşı ağacı yapmak istiyorum. Önce ilk dalıma bir tane düğüm attım. Sonrasında da baş parmağım ve işaret parmağımda iki halka oluşturup o halkaları diğer dallara geçirdim. Bu işlemi tüm dallara ayrı ayrı uyguluyorum. Tüm dallar arasında yaklaşık 15 santimlik bir boşluk bıraktım. Alttaki iki dalda birazcık daha fazla. 17-18 santime kadar boşluk bıraktım. Diğer tarafa geçiyorum. Dalların diğer ucunu da aynı şekilde halka yaparak bağlıyorum. Bağlama işlemim bitti. İyice sıkıca bir düğüm atıyorum en son dala. Sırada süsleme kısmı var. Ne kullanmak isterseniz, ne asmak isterseniz artık yaratıcılık size kalmış. Ben kendi yaptığım süsleri kullanıyorum. Bazı sayfalarda fotoğraf asanları da gördüm. Onlarınki de çok tatlı olmuştu. Siz de nasıl isterseniz o şekilde süsleyebilirsiniz.
Benim yılbaşı dekorum bu şekildeydi. Eğer siz de beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.